Dün seni tarihe gömdüm, taşa yazılır özüm. Seni benden ne bu şehir ayırır ne de ecel. Yüreğimi en fazla dil yarası acıtır. Bu sevdaya hangi yaban eller gelir uzanır. Kendine iyi bak, sana bir şey olmasın. Seni benden ne bu şehir ayırır. Seni benden ne bu şehir ayırır. Seni benden ne bu şehir ayırır ne de ecel. Yüreğimi en fazla dil yarası acıtır. Bu sevdaya hangi yaban eller gelir uzanır. Kendine iyi bak, sana bir şey olmasın. Yüreğim darda, aklım firarda.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trabzon şehrinden görüntüler paylaşacağım. Özellikle de Ayasofya Camii'ni gezeceğiz. Ayasofya'nın kelime anlamı kutsal bilgelik. Türkiye'de üç tane bulunmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz en büyüğü İstanbul'da, biri Trabzon'da, bir diğeri de İzmir'de. Model ve mimari özelliklerinin aynı olduğu ama Trabzon ve İzmir'dekinin küçük ölçekli olduğu söyleniliyor arkadaşlar. Latin işgalinden İstanbul'dan kaçan Komnenos Hanedanı'na bağlı birinci. Manuel bin iki yüz elli ve altmış yıllar arasında yaptırmış burayı. Denize nazır küçük bir tepenin üzerinde. Üç tane kapısı var arkadaşlar. Bu kapılardan ilkini geziyoruz. Üst kısımlarında freksler var ve bu fresklerde Hazreti Adem ve Havva'nın yasak elma yedikten sonra cennetten kovuluşunu tasvir ediliyor ve buna benzer şeyler.
Burada da ikinci kapısı. Yarı açık bir yer burası. Tavanı fresklerle dolu yine. Buradaki sıvaların iki taşın birbirine vurularak ufalandığı ve çıkan tozun deve kuşu yumurtasıyla yoğrulduktan sonra yapıldığı söyleniliyor bu sıvaların. Buradaki tasvirlerde de Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'nın bir düğünde kutsal içeceklerinin bitmesi üzerine mahcubiyetlerini anlatıyor. Ve Hazreti İsa keramet gösterip dokuz yaşındayken normal suyu kutsal içeceğe döndürüyor. Bunlar anlatılmış burada da. Trabzon şehri bin dört yüz altmış bir yılında da Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fetholunuyor. O tarihten sonra da Türklere ve İslam'a hizmet ediyor. Birçok yerinde de böyle dökülmüş arkadaşlar, anlaşılmıyor resimler. Burası üçüncü kapı, caminin giriş kapısı arkadaşlar. Bu gördüğümüz kemerli taşlar da Selçuklu döneminden kalma. Yine burada da solmuş freskler var. Camiye giriyoruz. Aslına uygun olarak bırakılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz taş işçiliği, süslemeler, freskler. Caminin içi de bu şekilde.
Camiden dışarı çıktığımızda sanırım burası bir havuz. Havuz var ve biraz ilerisi de zaten denize bakıyor. Deniz manzaralı, hoş, mistik bir görüntüsü var. Bu da üçüncü ve ikinci kapının bir arada görüntüsü. Burada da kule. Kuleden yola doğru taş bir yol var arkadaşlar. İki tarafında da devrilmiş sütunlar. Önündeki caddeden de küçük bir görüntü alıyoruz. Evet, Ayasofya'dan ayrılıyoruz. Şehrin içine doğru ilerleyeceğiz. Burası Gülbahar Hatun Camii arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Han annesine yaptırmıştır. Trabzon isminin kelime anlamı Trabzan'dır arkadaşlar. Yani masa kenarı anlamında. Gerçekten çok sarp bir arazi. Görüyorsunuz yüksek apartmanlarla yol denk bir şekilde devam ediyor. Burası da Zağnos Paşa Kalesi.
Evet, yavaş yavaş Trabzon'dan ayrılıyoruz. Şehir merkezine çıkıyoruz.
Göreceğim yayladan yürüyünce, yarımı göreceğim yayladan.
Ordu istikametine ilerliyoruz arkadaşlar ve Ordu'ya yaklaştıkça fındık tarlaları da çoğalıyor. Evet, Trabzon'dan görüntüler paylaştık arkadaşlar. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.